Evet arkadaşlar, şimdi The Last Flows'la Hasan'la beraber iki gap, iki holy göğüslük deneyeceğiz. Asas deneyeceğim. Kanki şimdi bir dakika, ben D C flashlarımı basayım.
Haydi bakalım. Evet.
Önce gap mı holy mi?
Bas bas.
Peki.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah bakalım. Nereden yapıyorduk? Buradan değil. Heh, şuradan. on bundan, elli bundan, seksen bundan, on bundan. Haydi bismillah.
Hadi oğlum Shozin.
Yandı. Holy mi atayım şimdi?
Sen bilirsin. Holileri sonra sakla. Gapları at.
Ha, gap mı atayım önce? Tamam.
At at ya.
Güldür yüzümüzü be Shozin. Haydi bakalım.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah. ikide iki yandı ya.
Yandı.
<laughs>
Heyecan dorukta.
Vallahi. Sendeyim kanka, bas dediğinde basacağım.
Tamam hissedeyim. Bas.
Yes. Bir tane aldık. Basıyorum ikinciyi.
Hazırla, ben söyleyeceğim şimdi.
Hazırım.
Bas.
ikide iki.
Evet.
<laughs> Evet, iki tane holy seti aldık. Hayırlı olsun ya. Gap alamadık. Bir tane gap alsaydık iyiydi. Evet. Bölüm altının başlangıcında iki tane holy armor bastık. Asas armor. Bunun bir tanesinin maliyeti ortalama yüz seksen M civarında tutuyor. Yani yüz altmış ile yüz seksen M'e yakın tutuyor. Ama Light Elemental Stone'u ben kendim düşürdüm ikisini de. O yüzden onları maliyete katmıyorum. Ortalama yüz elli M falan verdim tanesine. İkisini de kendi şeyimden kullandım. Bir de birkaç malzeme de bende vardı. Yani toplamda bana altmış yetmiş M civarı bir kar bıraktı tanesi. iki yüz yirmi M bunlar. Bunların ta-, bir tanesi iki yüz yirmi M. yüz elli M harcadım. İşte altmış yetmiş M arası bir kazancımız olacak bunlardan. Bölüme güzel başladık. Zaten beş busumuz önceden vardı. E, yirmi sekiz tane T S kasmışız. Salla ya. Heh. İki tane de holimiz var. Böyle devam.
Evet, şimdi farm'a devam edelim. Ee, bu videoda yaptığımız farmlara. yedi busumuz var. yirmi sekiz T S'miz var. iki tane Holy Armor'umuz var. iki M D kasmışız. iki tane Glutton taşı, bir tane de Light Elemental Stone aldık dün gece. Artık videoyu bitireceğim. Son bir slot bakalım. Son bir dolanalım. Şu an C Z böyle P K'sında yıkılıyor. Şimdi bir arkadaş bir kahvaltıya gitti. O yüzden biraz boş. Biraz deneyelim. S G'yi biraz dönebildim. Tekli S G'ye döndüm bir de zaten. Bir saat falan. O bir saat içinde aldığımız zaten üstümüzde şu an. S G'yi şey gibi bütün Cosmurlar K S'ye geldi S G'de. Hobgoblin ve Mastodon gibi slot herhalde. Ama onu deneyeceğim yani. Daha uzun bir soluklu deneyeceğim, arkadaşa sözüm var zaten. Orijinal çarının adını da söylüyor. Buyurun. Yüzsüz bir şekilde orijinal çarının adını da söylüyor. Bir de B F'de üzülürsünüz diyor. Evet, şimdi bir saat, bir buçuk saat civarı e, A üçte kastık. Bitirdik farmı. sekiz tane bus almışız. yüz elli tane de mana potu kasmışız. Bunları da bugünün farmına ekleyeyim. Şimdi normalde bölüm altıyı bitirdik. Fakat şu elimdeki iki tane M D'yi basmak istiyorum. Bir de şuradan şey alalım. İki parça da fabrik alalım.
Artı yedide durmayacağım. Artı sekize kadar basacağım. Geçerse şansımıza, geçmezse yapacak bir şey yok. Abi busla yanıyor item ya. Vallahi ilginç. Neyse, upgrade'den şanslı olmadığımızı biliyorduk zaten. beş taşı da kıralım. Belki cebimize üç beş kuruş bir şey gelir. Evet arkadaşlar, şimdi farmı bitirdik. Bugünün farmında neler kasmışız? Hemen onlara bir bakalım. on beş tane buz, otuz dokuz tane T S, iki parça holy göğüslük. Bunları en son hesaplayacağım. Bunları güzel bir şekilde bastık. Çok şanslıyız bu konuda. Bunları sadece net karını hesaplayacağım. Bütün, e, ödediğimiz masrafı katmayacağım. Sadece karı. Bir tane silver bar. Bunu da biliyorsunuz zaten taş kırarken kazandık. Silver bar'ın yerini değiştirelim. Bir tane Light Elemental Stone. Orada kullandık. Burada tekrar şansımıza çıktı. Bir tane Glutton taşı. Pardon, iki tane Glutton taşı. İki tane Nightmare Crystal. Bugünlük farmımız bu kadardı. Sonunda bir Silver bar'ımız var zaten.
Gördüğünüz gibi bugün toplamda iki yüz yirmi bir M dört yüz kırk bir K para kasmışız. Yani total bakiyemiz artık on G B'yi buldu. Ne kaldı şurada? yüz on G B'ye. yüz on G B'nin on G B'si gitti. Kaldı yüz G B. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.